Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta canlı yayından gelen takipçilerim geldi. Şu an onların videodan haberi yok. Sadece bizim yani beraber oyuna girdiğimizi zannediyorlar. Şu an video çektiğimi bilmiyorlar. Tamam, oynayalım. Benim abam kimselere vermem. <laughs> Tamam, oynayalım. Ay şu adam ne kadar tatlı. Ay yo, benim ablam. Kapıyı mı kilitledim? Kapı açık kalsın. Bu başka mı olmuş? Salın bir diyor. Oturun. No 21. Benim şarjım bitti abla, ben çıkıyorum. Bebe. Takıntılı fan. No 31 demiş birisi de. Aşko sen ne yapıyorsun benim içimde? Kapı açık, niye giremiyorlar? Bu kimmiş? Kelebekler bu. Tamam, evet. Hadi. DC hadi. Sorun. Evet. Şimdi DC oynattırıyorum onlara. Aslında onlar dedi. Ben de tamam dedim. Tamam tamam tamam. İnternet biraz çekmediği için bir de oyun galiba kastı çünkü. Yani. Bugün bayram. Erken kalkın çocuklar. Giyinelim. Ayvacı soyadım. Sevenin çok abla. Sağ ol. Aşkım. Avkım yazmıyorum. Sagolasın aşkım. Ben tanımıyorum. Zit o zaman. Senin burada yerin yok o zaman. Benim de tanımıyorsan çıkar mısın yazacağım. Tanımıyorsan çıkar mısın? Çıkar mısın? Evden. Ben de tanıyorum. Rica ederim. Tanımıyorsan çıkar mısın evden? Çünkü şey yazdı birisi. Seven çok abla, ben tanımıyorum yazdı CR7. F. F. Ben takipçinim hatta.
Hayır, 7. Ne yazdı o? Neden? Sadece takipçilerim. Sadece. Pardon. Tamam. Bana mı Allah'ın seç demiş. Neyse. Bu kız kim lan? Ben bu kızı anladım. Evet. Arkadaşlar. Hem ne oynayayım? Ay sırtım acıdı. Ne oynayalım? Veya RP mi yapalım? RP. Roleplay. Tek erkek benim. Sıcı sıcı sıcı. Abla canlıda diyenler. Canlıda da diyenler engelledim. Sağ olun. Aski. <sighs> Takipçilerimi çok seviyorum. Takipçilerim benim hayatımın anlamı. Takipçilerimi çok seviyorum. Bana çok iyi şeyler yapıyorlar. Tabii çok seviyorum mesela ama Arya denen kız şeyin arkadaşı. Ona karşı pek bir duygu hissetmiyorum. O yüzden yani roleplay yapalım mı? RIP. Roleplay. Test, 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 test. Ne? Yok benim ablamlar. RP yapalım. RP. Ay sırtım. RP. Tamam. Hadi kalkın. Ya çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Ben bebek olurum. Ben abla. Kim anne?
Kim anne? Galiba 7. 31 yazdı. Kim anne? Abla yazmış Eylül. Kim anne ya? Anne kim ki? Anne kim olacak? Ayza. Birimiz ana olsun. Ablamız ana olsun. Ben ana. Okey. Ablalar bir oda. Ya. Ben küçüğüm bese gidiyorum. Sıkıntı olur mu? Yok aşkım. Yok aşkım. Ne sıkıntısı? Abla ben olayım. Aa ben de. Yok aşkım ne sıkıntısı. Ya Jimmy. Herkes odalarına. Sen de bebek. Herkes odalarına. Bebeği aldım kucağıma, inşallah kabul eder. Bugün Aa ben bebek şeyi almayı unuttum lan. Sabah. Bebek nerede? Bebek gelsin. Bebek şeyi alalım. Tabii. Bebek misin sen? Sen nesin lan? Nerede küçük bebek? Ay ana. O küçük bebek nerede? Abla ana. Herkese oda arkı yaptım. Arkadaşlar. <gasps> İnanamıyorum. Odadaki herkese oda arkı yaptım. Hadi herkes yatağına. Yatağına. Yapacağım.
Hadi herkes yatağına koş koş. Sıla sen de hadi. Sıla sen de git hadi. Yatağına git. Ben... Gel bakayım kelebek. Neyse sen de benle kal. <laughs> Gel sen de bebiş ol böyle. Kıt kıt. Hadi yatalım. Yattık, sabah oldu. Ben gideyim mi kahvaltı hazırlayayım? Püskürtücü kaldı. Uy, kapıda federatörün odası yazıyor. <laughs> Ben buna gülmezsem ama. This time I want you, you, you. Sen niye burada yatıyorsun? Burada yatıyorsun. Aman tanrım. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Neden, neden, neden? Oda yok demiş. Cidden de ev yetmiyor bize galiba. 3 tane odalı evimiz olacaktı. Değil mi? Evi değiştireyim mi? Evi bir anda değiştirsem acaba nasıl zor olurlar. Değiştireyim mi? Değiştireyim mi? Değiştireyim mi? Değiştireyim, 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 değiştireyim. Kendi oda.
Hepsi kendine oda kaptı. Tamam, benim odam. Oha, oha. Oha. Yani yuh. Ben kendi odama geçeyim. Burası benim odam olacak. Çık git. Kapat. Benim odam lan o. Hoş. Selam Yavuz. Bir dakika. Gigi. Okay. Rock, rock, my might stop it like. Ay arkadaşlar, ben şöyle uzanayım. Evet yazdı. Anne. Hoş. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın isterseniz. Bu takipçilerimle buluşma videosu olacak. Bir dakika. Takipçilerimle bitiş videosu olacak. Ay buluşma videosu olacak. Videoyu kısa olsun yani. Biz çünkü uzun süre şey yapacağız. Yani belli ki bir şeyler yapacağız uzun süre. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi video bittikten sonra takipçilerime de söyleyeceğim. Diyeceğim ki ben böyle bir video çektim. Oyundan sonra paylaşacağım diyeceğim. Ve siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Şöyle kapatayım. <laughs> Bay bay.